Sorusunu sorar.
Hiç şüpheniz olmasın. Yani şimdi hedefe aldığınız bir coğrafyayı, bir ülkeyi bir şekilde ele geçirmek veya etkisiz hale getirmek veya yok etmek için bir takım planlar yapılıyor. Bugün bütün dünyada uygulanan planlar içerisinde esas elle tutulur, gözle görülür, uygulanan bir silahlı terör. Vekalet savaşlarını sahaya sürerek o ülkede içte ve dışta bir takım dizaynlara gidersiniz ve istediğiniz ortamı yaratıp ülkeyi kontrol altına alırsınız. Terörün ana mantığı bu. Şimdi Amerika dış güçlerden biri, başı çekenlerden biri. Bu PKK, YPG, işte DAEŞ, DHKPC gibi terör unsurlarını niye destekledi? İşte bu bahsettiğimiz dizaynı yaparak Türkiye'yi belli bir noktaya çekmek ve getirmek için yaptı. Şimdi 40 sene kan emdi. Çok maddi manevi ciddi bedeller ödedik. Fakat en son artık devlet özellikle 15 Temmuz sonrası fabrika ayarlarına döndüğü ve buna karşı yapması gerekenleri yaptığı için Amerika ve diğer emperyalist yapılar, dış güçler bu konuda havlu attı. Bu konuda artık bir noktaya gelemeyeceklerini farkına varmaya başladılar. Yani bana göre Irak'ta beyinlerde işi bitiren bir Amerika tablosu var. Hala Suriye'de de can çekişen yine bir Amerika tablosu var ortada.
Türkiye'de peki?
Türkiye'de zaten terörün artık bittiği anları konuşuyoruz. Hatta ben iddialı bir cümleyi buradan müjdeleyerek vereyim. Bu kışın sonunda artık Türkiye'de terör gündemi kalktı. Ben yakın zamanda Doğu ve Güneydoğu'ya gittim. Bir aylık bir mesele. Orada artık bölge insanımız, ülkeden iç turist olarak bölgeye gidenler, o yaylalarda evvelden girilemez, gezilemez, dolaşılamaz denilen bölgelerde piknikler yapıyor, turistik geziler icra ediyorlar. O defteri kapattı zaten o bölgeler, bölge insanının zihninde. Ha, kalan bir 3-5 çapulcu var. Onların da zaten bu kış ya kurda kuşa yem olacak, bir süre sona gidecekler ya da teslim olacaklar. Başka bir çare ve çözüm yok. Şimdi silahlı terörü anlattık. Tek yöntem bu mu? Değil. Ne var bununla birlikte?
Ne var?
Siyasal terör var, ekonomik terör var. Hatta kültürel terör var. Bir başlık olarak açabilirsiniz. Şu an bunlar içerisinde en çok bana göre canhıraş götürülen iki tane terör konusu kaldı. Bir siyasal terör, bir ekonomik terör. Şimdi siyasal terör, işte Biden'ın açıklamalarını hep tartışıyoruz. Bana göre bir doğrudan terör saldırısı. Sen kimsin Türkiye'ye ilgili böyle bir cümleyi kurabiliyorsun ve bir ülkenin iç işlerine karışacak şekilde bir şekilde iktidarı alıp muhalefeti destekleyerek bu konuyu sonlandırmalıyız diyorsun. Bu doğrudan iç işlerine müdahale ve buna aslında bütün siyasi partilerin doğrudan tepki vermesi lazım.
Veriyorlar mı peki sizce?
Görmedik. Hani muhalif dediğimiz kanatta aslında beklenen bu.
İşte kavga ederiz, işte rekabet ederiz, işte bir takım sıkıntı ve sorunlar yaşarız ama konu milli politika, konu dış politika olduğu zaman tek yürek bir tablo ortaya çıkması lazım.
Peki sadece Amerika Birleşik Devletleri mi?
Maalesef olmadı.
Mesela İsrail var mı? Ya da Avrupa ülkelerinden
Almanya, Fransa, İsrail, İngiltere, Rusya, İran, bunların hepsi dış güç.
hepsi mi var?
Coğrafyaya yerine göre bir şekilde karşısına çıkıyorlar. Karabağ konusu İran. Basit bir örnek. Yine Irak ve Suriye. Suriye'de hem Rusya hem Amerika ile ciddi bir mücadelenin içerisindeyiz. Keza Fransa, keza diğer devletler. Bunlar hep teröre zamanı destek veren ve silahlı terörü aktif içinde olan yapılar. Bunların hesapları bitti mi? Bunların Türkiye üzerindeki hedefleri sonlandırıldı mı? Asla. Amerikan korku filmlerinde hep böyle bir sonrakini çekebilmek için hatırlarsanız işte neyse o ana aktör bir son karede ölmediğini, hayatının devam ettiğini gösteren bir kareyle bitirirler. Bir sonrakini çekelim diye. Bu yapıyı böyle adlandırmak, böyle görmek lazım. Şimdi aslında söylem şu, dış gücü bunlar eskiden de denenen metotlar. Mesela biz işte dış güç tehdit diye anlattırdığımızda gene dış güçler tarafından ortaya konan yöntem şuydu. Ya sen sırf komplocusun veya sırf paranoya komplo teorisi üreten birisin. Artık globalleşiyor, küreselleşiyor, bunları aşın denir idi, ötelenirdi.
Sınırlar yok, ulus devlet yok, kardeşlik var,
Ulus devlet yok, bitti o işler.
Hurafeler.
Artık dünya değişiyor.
top analizim var, uçak almayın,
Geride kalmayın, siz de ayak uydurun çağa deniyor idi.
kağıttan uçak yapın.
Şimdi aynı benzer ağzı muhalefetten biz görüyoruz. Az önce olması gerekeni söyledim. İdeal bu. Yani ben muhalefeti temsil eden hem de ana aktör partinin lideri olsam, bir dakika kardeşim, ben Erdoğan'ı, Cumhurbaşkanı'nı kendime rakip görebilirim, eleştiririm, yerden yere de vurabilirim ama bu benim iç meselem, bu benim aile kavgam. Dışarıdan senin de burnun...
Bugüne kadarki Türk dış politikası buydu.
Zaten şu an olması gereken de bu ve bunu diğer devletler uyguluyor. Bakın Trump, değerli hocam, şeyde hiç unutmuyorum. Nancy Pelosi'ydi herhalde. Uluslararası bütün basın organları önünde Trump'ı işte yerden yere vuruyorlar. Çanak tutacak bir soru sordu. O bile karşı çıktı. Bir dakika dedi, o benim devlet başkanım. Amerika'nın devlet başkanına böyle bir konuda ne laf söylerim ne de söylettiririm dedi, kapattı konuyu. Biz maalesef bunu gösteremedik. Tam tersi. Dış güç dediğimiz odaklarla ortak lisanı kullanan gayrimilli bir takım unsurlar gördük. Muhalif diye kendini adlandıran.
Hangi unsurları söylüyorsunuz burada?
İşte bir takım kişiler, bir takım isimler.
Kim onlar? İsim varsa bildiğim.
İşte <laughs> Kılıçdaroğlu mesela benim bu konuda söyleyebileceğim bir örnek isim. Çok tartışıldı diye. Şimdi az önce tartıştık. Libya'yı konuştuk. İşte Orta Doğu'yu konuştuk. Şu an Türkiye'nin almış olduğu pozisyondan dolayı o ülkelerin geldiği noktayı konuştuk. Şimdi hatırlayalım. Libya konusunda her ne olursa olsun tezkereyi bu meclisten asla geçirmeyeceğiz diyen gayrimilli duruş gösteren bu bahsettiğimiz odaklar değil miydi? İşte siyasal terörden kastım bu. Ve şu an maalesef halen böyle bir tehdit var. Bakın geçen gün çok enteresan bir gelişme. Ellerinden hala kan damlayan, yani o hendek dediğimiz çukur olaylarının faili, halkı galeyana getiren Demirtaş'ın ilginç bir tweet'i gerçekleşti. Hiçbir şey bilmiyorsanız dedi, muhalif partiler dedi bir araya gelin, işte mitingler düzenleyin, hareketlendirin sokakları demeye getiriyor arka planda. Ona o talimatı kim geldi getirdi? O devletin görevi. Demirtaş'a bunu kim söyletiyor? Şimdi bundan saatler geçmeden bir anda Mersin mitingiyle karşılaştık. Kılıçdaroğlu'nun söylediği. Ve dikkat edin, dolar konusunda, yani bu oynanan oyunda hep söyledik, halen de söylüyorum. Amaç bir provokatif saldırı ve sokakları hareketlendirmek. Hemen arkasından hatırlarsanız buna benzer söylemlerde bulunan bir takım, tırnak içinde söylüyorum, sivil toplum kuruluşları ortaya çıktı. Ve bu dolar üzerinden bahane edilerek yönetemiyor başlığıyla çıktı. Oysa esas sıkıntı iktidarın ülkeyi yönetemiyor olması değil ki tam tersi yönetiyor. Esas sıkıntı Amerika'nın Türkiye'yi yönetememesi. Karın ağrısı bu, sıkıntı bu. Dolayısıyla dolar konusunda her komutanım, her hocamız aynı ortak kanaatte. Burada dışarıdan bir provokatif saldırı var. Ekonomik terör bu. Şimdi pahalılık var mı? Var. Hayatta bir zorluk var mı şu an? Hayat geçim konusunda var.
Hepimiz zorluk çekiyor.
Ama burada
İşçisi de, emeklisi de hepsi. Çünkü enflasyon var.
çekiyoruz hepimiz.
Bunu kimse iade edemez.
Hocam benim rahmetli babam emekli işçi. Annem onundan kalan maaşıyla geçiniyor. Aldığı miktar belli işçinin. Yani bu her kesimde var bu sıkıntı ama benim rahmetli babam da nikah yüzüğü yok. Ben bunu çocukken ilkokul çağındayım. Oynarken elinde gördüm. Bir de o akılla sorduk. Baba dedim, sende niye nikah yüzüğü yok? Oğlum devletin ihtiyacı varmış dedi. İstediler, verdik dedi. Şimdi zor bir süreçten geçiyoruz. Pandemi var. Bütün dünyanın yaşadığı ekonomik koşullar var. Ve bu krize rağmen az önce örnek verdik. 3 tane ülkeyle yapılan anlaşmayı.
Ben oradan